Kurtarma ekibi geldi. Turkcell'deki arkadaşım Turgay Bey ve ben Vodafone'da çalışan personel Ömer Bey. Biz burada birlik ve beraberlik zamanı karar verdik can kurtarmak için, bir kuşun canını kurtarmak için. Vodafone ve Turkcell kardeş ve birlikte beraberlik diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Turgay abi, ne demek istersin bu duruma?
Vallahi hayvanın sıkıştığını gördük. Elimizden geleni yaptık abi, itfaiye çağırdık. İnşallah çıkaracağız.
Evet, Turkcell'le Vodafone hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Hayırlı işler. Dur şu araba.
Hayırlısıyla kurtaracağız inşallah. Buradan Vodafone, Turkcell her de rakip olsak bile ne hayvanlar için, canlılar için birlik ve beraberliğiz. Evet, kurtarma ekibi geldi. Turgay. Hayvanlar yaşasın değil mi Turgay abi?
Kesinlikle. Herkes yaşasın.
Burada tek beraberlik ve birliği konuşuyoruz tam zamanı. Vodafone, Turkcell.
Trafik sıkıştı ya. Hayvanı kurtaran insanları mağdur etti.
İnsanlarımız da anlayışlıdır inşallah. Bir hayvan bir can demek, bir kurtarmak demek.